Spor organizasyonlarında dağıtılmak üzere kupa ve madalya alımı işi ihalemize hoş geldiniz. Bu iş için idaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet iki milyon iki yüz kırk beş bin yedi yüz doksan altı lira altmış yedi kuruş. iki milyon iki yüz kırk beş bin yedi yüz doksan altı lira altmış yedi kuruş. Firmaya e, ihalemize üç istekli teklif vermiştir. Birinci sırada teklif veren isteklimiz Muzaffer Vardar. Muzaffer Vardar'ın teklifi iki milyon yüz elli bin Türk Lirası. iki milyon yüz elli bin Türk Lirası. Geçici teminat altmış iki bin Türk Lirası. Nakit olarak yatırılmış. Yeterlilik bilgileri tablosunda teklif ver, e, yeterlilik bilgileri tablosunda nakit teminatlar bölümünde vezne alındısı beyan edilmiştir. İkinci sırada teklif veren istekli Emek Rozet Tanıtım ve Reklam Ürün Sanayi Ticaret Limited Şirketi.
İsteklinin teklifi bir milyon yüz yirmi sekiz bin Türk Lirası. bir milyon yüz yirmi sekiz bin Türk Lirası. Geçici teminat otuz dört bin beş yüz Türk Lirası. Geçerlilik tarihi on sekiz sıfır yedi iki bin yirmi beş. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar ve yöneticilere ait bilgiler, geçici teminata ait Takasbank referans numarası beyan edilmiştir. Üçüncü sırada teklif veren istekli Sistem Transport Ulaşım Hizmetleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İsteklinin teklifi üç milyon dört yüz seksen beş bin Türk Lirası. üç milyon dört yüz seksen beş bin Türk Lirası. Geçici teminat tutarı yüz otuz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi on sekiz sıfır yedi iki bin yirmi beş. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler, Takasbank referans numarası beyan edilmiştir. İhalemize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bildirimleri e-kap'tan takip edebilirsiniz.